Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik, Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası'nda sayı problemleri test altı sayfa yüz elli sekiz ve yüz elli dokuzu beraber çözeceğiz. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. İstanbul'da toplu ulaşım karayolu, raylı sistem ve deniz yolu ile sağlanmaktadır. Aşağıda tabloda İstanbul'un bir günde toplu ulaşım araçlarını kullanan kişilerin sayıları gösterilmiştir. Karayolunda ortalama bilet fiyatı bir buçuk lira, direkt raylı sistemde ortalama iki lira ve deniz yolunda ortalama dört liradır. Buna göre İstanbul'da yukarıda bahsedilen günün sonunda toplu taşıma araçlarına toplam kaç bin lira ödenmiştir şeklinde bir soru sorulmuş. Şimdi kaç kişi bindiyse o kişinin bindiği fiyatı kişi sayısıyla ne yapacağım? Çarpacağım. Çarpı karayolunun fiyatı bir buçuk. on bir bin altı yüz seksen çarpı bir buçuk ifade olarak on yedi bin beş yüz ne yapıyor? yirmi lira yapıyor. İkinci olarak raylı sistem. Raylı sistemin ortalama fiyatı iki liraymış. O zaman iki bin sekiz yüz yirmi iki çarpı, şunu fazla yazdık. iki bin sekiz yüz düzeltelim hemen. iki bin sekiz yüz yirmi iki çarpı ne diyeceğim? iki T L'lik bir, e, ulaşım ücreti direkt beş bin altı yüz kırk dört liralık da ikinci ifade olan raylı sistemden gelir. Deniz yolunda altı yüz kırk dört kişi kullanıyormuş. Ortalama bir fiyatı da dört liraymış. altı yüz kırk dörtte de ne yaptım? Direkt dördü çarptım. Ne geldi? iki bin beş yüz yetmiş altı T L'lik bir fiyat geldi. İfadeleri topladığımızda yirmi beş bin direkt yedi yüz kırk T L olarak nerede bulursunuz? Direkt ifadenin C değerini D şıkkında bulabilirsiniz birinci sorumuzda. Biraz işlemsel bir soru tipi. İkinci örneği, ikinci sorumuza geldim. Bir matematik fasikülünde on yedi adet test bulunmaktadır. Bu testlerden üçünde on ikişer tane soru, beşinde on altışar tane soru, geriye kalan da x tane soru bulunmaktadır. Toplam iki yüz altmış dokuz soru olduğuna göre x kaçtır şeklinde bir soru sormuş. Şimdi üç fasikülde on ikişer soru varsa üç çarpı on ikiden otuz altı soru buradan geldi. beşinde on altışar tane soru varsa beş çarpı on altıdan seksen soru da buradan geldi. beş, sekiz fasikülü kullandım. Geriye dokuz tane fasikülüm kaldı. dokuz fasikülde de x tane soru olduğunda dokuz x soru var. Toplam kaç taneymiş? iki yüz altmış dokuz taneymiş diyorum.
otuz altı ile sekseni topladım. yüz on altı artı dokuz tane x ne geldi? iki yüz altmış dokuz. yüz on altıyı sağ aldım. dokuz tane x değer olarak ne geldi? yüz elli üç geldi. Her tarafı dokuza bölersem x'im ne geldi? on yedi olarak ne yaptık? Bulduk. Buna göre x kaçtır diyor. X on yedidir. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebilirsiniz ikinci sorumuzda. Üçüncü soruya geldim. Ali, Can, Oya, Gül ve Cem'in bir torbadan sırasıyla altı, on bir, on, on dört ve dokuz adet bilye aldığında torbadaki bilye de kalmıyor. Yani bunların toplamı direkt torbadaki bilye sayısını ifade ediyor. Soruda onu demiş. altı, on bir, on, on dört ve dokuzu ne yaptım? Topladım. yirmi üç, otuz üç, direkt, e, kırk beş, elli olarak ne yaptım? İfadeyi buldum. Şimdi bu kişiler torbadaki bilyeleri eşit olarak paylaşsalardı. Yani ifadeyi topladığımızda direkt değer olarak ne geldi? E, bilyeleri beşe, beş kişi olduğu için beşe böldüm. Direkt değer olarak onar tane bilye almış oldular. Yani kimin aldığı bilye sayısı değişmedi? Üçüncü kişi. Bakın sırayla dediği için Ali, Can, Oya üçüncü kişidir. O zaman Oya'nın aldığı bilye yine ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz üçüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim. Sena, Seda ve Sema yetmiş dokuz fındıktan bir miktarını eşit olarak paylaşıyorlar. Geri kalanını da gösterilen şekilde alıyorlar. Hemen bak şöyle bir şey diyelim. X'er tane önce bir alsınlar. Eşit olarak aldılar ya. Sonra Sena beş tane daha alıyor. Seda üç tane daha alıyor. Sema iki tane daha alıyor. Toplam bilye kaç adet? yetmiş dokuz adet. Toparladım. X artı beş artı X artı üç artı X artı iki ne geldi? yetmiş dokuz. X, iki x, üç x artı beş, sekiz, on, yetmiş dokuz ise onu al sağ tarafa. üç x altmış dokuz ise x ne geldi? Her tarafı üçe böldüm. yirmi üç adet. Şimdi Sema toplamda kaç fındık almıştır? Sema nerede? Şurada. Yani x artı iki. yirmi üç artı ikiden yirmi beş tane ne yapmıştır? Fındık almıştır. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyorum dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Bir hemşire iki hastasına beş yüz milimlik serumlardan takıyor ve bu serumların biri dakikada elli damla, diğeri dakikada yetmiş beş damla olacak şekilde ayarlıyor. bir milim serumda yirmi damla olduğuna göre. Şimdi önce beş yüzde bir yirmi damlayı bir çarpalım. bir milim çünkü beş yüz ile ne yaptım? yirmiyi çarptım. Direkt ne geldi? on bin ne yapıyor? Damla yapıyor. Doğru mu? Doğru.
Şimdi biri ne kadar? Dakikada elli damla, diğeri dakikada yetmiş beş damla olacak şekilde iki serumu başlattıktan bir saat sonra yani altmış dakikalık bir baremde e, serumlarda kalan sıvı miktarı toplam kaç milimdir diyor. Şimdi damla üzerinden işlem yaptığı için soruları damla üzerinden niteliyorum. bir saat altmış dakikaydı. Birincisi için altmış çarpı elliden üç bin ne yaptım? Damlayı harcadım. Diğerinde de ne var? yetmiş beş çarpı altmış var. altmış ile yetmiş beşi çarptım. dört bin beş yüz damla da buradan geldi. Şimdi ifade olarak ne diyeceğim? Şunları toplayacağım. Totalde yedi bin beş yüz ne yaptı? Damla geldi. Peki yedi bin beş yüz damla ama bir birine on bin, bir birine on bin, on bin çarpı ikiden toplamda benim elimde ne kadarlık bir serum var? yirmi bin damlalık bir serum var. yirmi bin damlanın ne kadarını kullanmış? Direkt yedi bin beş yüzünü kullanmış. O zaman ne var? on iki bin beş yüz damlalık bir serum var. Peki bunun bak yine kaç milim olduğunu soruyor. bir milim kaç damlaydı? yirmi damlaydı. O zaman on iki bin beş yüzü, on iki bin beş yüz damlayı yirmi damlaya bölüyorum. Şunları attım. bin iki yüz elli bölü ikiden ne geliyor? altı yüz yirmi beş milimlik bir serum toplamda kalır diyorum. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebilirsiniz beşinci sorumuzda. Bir dijital saat bir A üç B iken kırk iki dakika sonra on üç yirmi biri gösteriyor. Buna göre saat zamanı doğru gösterdiğine göre A artı B kaçtır şeklinde bir soru sorulmuş. Hemen ifade olarak on üç yirmi bire kadar gelene kadar kırk iki dakika geçmiş. O zaman on üç yirmi birden ben neyi çıkartacağım? kırk iki dakikayı çıkartacağım. sıfır sıfır kırk iki diyorum. Şimdi ta ilkokulda bize saat hesaplaması öğretilmişti. Yani yine tekrar etmekte fayda var. Dakikadan dakikayı çıkarırken eğer dakikalarda bir sıkıntı varsa ne yapıyorduk? Saate gidip bir saat alıyorduk. Dolayısıyla on üçten bir saat aldığımızda bir saat ne kadardır? altmış dakikadır. Dolayısıyla altmış dakikayı eklersem saat on iki, direkt yirmi birin üzerine altmışı ekledim. seksen bir dakika iken direkt kırk iki dakikayı ben ne yapacağım? Çıkararak yazacağım. Hemen yazdım. on birden iki çıktı dokuz. Direkt yediden dört çıktı üç. Ne geldi? on iki otuz dokuz geldi. Peki ifade saat olarak şurada on iki otuz dokuzmuş. bir A virgül üç B saati on iki otuz dokuz iken diyorum. O zaman A'mız ikidir. B'miz de nedir? dokuzdur. A'yı iki, B'yi ne olarak? dokuz olarak yazdım. Bize sorulan nedir? A artı B'dir. dokuz artı ikiden toplamımız kime eşittir? on bir eşittir. Cevap nerededir? D şıkkındadır diyebilirsiniz.
Yedinci sorumuza geldim. Bir mobilyacının sattığı sehpalar üç ve dört ayaktadır. Bakın üç ayak, dört ayak, üç oda, dört oda, yirmi beş kuruş, on kuruş. E, çoğunlukla sayı problemlerinde kullanılan işte kumbara soruları, e, direkt merdiven soruları hep aynı mantaliteyle sorulur. İşte canlıların ayak sayıları, bunların hepsinin direkt mantalitesi aynıdır. Mantığını kavradığın zaman her soruda aynı şeyi kullanabilirsiniz. Bir mobilyacının sattığı sehpalar üç veya dört ayaklıdır. üç veya dört ayağı yazdım. Mobilyacıda otuz sekiz tane sehpa vardır. O zaman x tanesi üç ayaklı olsun. otuz sekiz eksi x tanesi de dört ayaklı olsun. Bundan sonra da ayak sayısını verir. Direkt üç veya dört sehpayı sorar. Bakın ayak sayılarının toplamı yüz yirmi dokuzdur diyor. X tane sehpanın üç ayağı varsa üç x ayak vardır. dört ayaklı otuz sekiz eksi x tane sehpa varsa dört çarpı otuz sekiz eksi x tane ayak vardır. Ve toplam kime eşitmiş? Ayak sayısına, yani yüz yirmi dokuza. Toparlıyorum. üç x artı dört kere otuz sekiz yüz yirmi, direkt otuz iki yüz elli iki eksi dört x değer olarak ne geldi? yüz yirmi dokuz. Hemen sağ aldım. Eksi x yüz yirmi dokuz eksi yüz elli iki eksi yirmi üç. X'im ne geldi? yirmi üç. O zaman bizim üç ayaklılar direkt yirmi üç iken direkt dört ayaklılarda otuz sekiz eksi yirmi üçten nedir? on beştir. Bize üç ayaklı sehpa sayısını soruyor. O zaman yirmi üç tanedir diyebilirsin. dört ayaklıyı sorsaydı da on beş tanedir şeklinde ifademizi ne yapabilirdik? Niteleyebilirdik. sekizinci sorumuza geldim. Yukarıdaki tabloda Ebru'nun aylara göre aldığı bilezik sayısı, vay bu devirde bilezik almak çok iyi, verilmiştir. Ebru bilezik sayılarını toplasa da çarpsa da aynı sayıya ulaşmaktadır. O zaman toplamla çarpım eşittir yorumunu yapabilirsin. Bak topluyorum. X, x artı bir, x artı ikiyi topladım. bir, iki, üç tane x artı üç. İfadeyi çarparak yazıyorum. X çarpı diyorum. X artı bir çarpı ne geldi? X artı iki. Şurayı ben üç parantezine alsam ifade üç parantezinde x artı bir değer olarak x çarpı x artı bir çarpı nedir? X artı ikidir. E, x bilezik aldığına göre pozitif bir sayıdır. O zaman şu ifadeleri ne yapabilirim? Sadeleştirebilirim. Ne geldi en son aşamada? X çarpı x artı iki değer olarak kime eşit oldu? üçe. Yani ifademiz x kare artı iki x, üçü de sola aldım. Eksi üç ne eşit? sıfıra. Hemen ifadeyi çarpanlarına ayırıyorum. Artı üçe eksi bir diyorum. X'e x, bir x eksi üç çıkar. Bir de x ne çıkar? bir çıkar. Eksi üç olamaz. Yani bilezik aldığına göre sayı pozitif olmalıdır. O zaman bir değer olarak x'in değeridir dersin. O zaman Ocak ayında bir, Şubat'ta iki, Mart'ta üç bilezik almıştır. Yorumunu yapabilirsin. Ebru Şubat ayında kaç bilezik almıştır diyor. iki bilezik almıştır. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır. sekizinci sorumuzda.
Dokuzuncu sorumuza geldim. Ne diyor? Barcelona Spor Kulübü deplasman maçı için bir grup taraftarına eşit kapasiteli otobüsler ile maça götürecektir. Yani her seferinde alacağı sayı aynıdır diyebilirsin. Taraftarlar otobüse kırkar kişi binerse on beş kişi otobüse binemiyor. O zaman x tane otobüs olsun. kırk kişi binsin. kırk çarpı x kişiyi aldı. Artı on beş kişi de topladığında tüm grubu bulmuş olsun. Eğer taraftarlar yirmi beşer kişi aynı kapasitedeki otobüslere binerse otobüslerden altı otobüse daha ihtiyaç vardır. O zaman değer olarak ne diyeceğim? Şunu diyeceğim. İfade olarak ben bunu neye göre yapacağım? Şuna göre yapacağım. Direkt yirmi beş çarpı diyeceğim. Otobüslerden altı tane daha ihtiyaç varsa x artı altı olarak ifadeyi ne yapacağım? Yazacağım. Peki e, ikisinde de aynı sayıda insan yok mu? Değerler nedir birbirine? Eşittir. kırk x artı on beş değer olarak yirmi beş x içeriye dağıtmış halde yazıyorum. Artı yüz elli olarak yazdım. Sağ sol yaptım. yirmi beş x'i sola aldım. kırk x'ten yirmi beş x çıktı. on beş x. yüz elliden on beşi çıkarttım. yüz otuz beş olarak ne yaptım? Yazdım. Her tarafı kime böldüm? on beşe böldüm. on olsa yüz elli olur. yüz otuz beşe x ne geldi? dokuz geldi. Buna göre diyor maça götürülecek taraftar sayısı kaçtır? Herhangi birisinde yaz yerine ben şunu da yazmayı tercih ediyorum. kırk tane x artı on beş tane taraftar var. O zaman ifade olarak kırk ile dokuzu çarptım. Üzerine kime ekledim? on beş ekledim. kırk çarpı dokuz üç yüz altmış artı on beşten değer kime eşittir? üç yüz yetmiş beş eşittir diyorum. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır. dokuzuncu sorumuzda. onuncu sorumuza geldim. Ne diyor? seksen kişilik bir kabilede kadınların isimleri altı harfli, erkeklerin isimleri beş harflidir. Herkesin isminin olduğu bu kabilede isim listesi yapıldığında dört yüz otuz üç tane harfin kullanıldığı tespit edilmiştir. Şimdi beş harfli ve altı harfli yine kategorize edelim. Yine biraz önceki gül sorusu, işte oda sorusu hepsi aynı mantıkta. X tane beş harfli olsun. seksen kişi varsa seksen eksi x kişi de altı harfli olsun. Ve toplam değer kime eşit olacak? dört yüz kırk üçe. O zaman x kişi beş harfli ise beş x tane harf vardır. Artı altı harfli seksen eksi x kişi vardır. Topladığımızda harfleri totalde dört yüz kırk üç tane harf vardır diyorum. beş x ifadeyi altıyı içeriye dağıttım. dört yüz seksen eksi altı x dört yüz kırk üç olarak niteledim. Şu dört yüz sekseni sola aldım. Eksi x değer olarak ne geldi? Eksi otuz yedi geldi. X'in buradan ne çıktı? otuz yedi. Yani artık her şeyi bulabilirsin.
otuz yedi ise beş harfli harflerde otuz yedi kişi, seksen eksi x'te de altı harfli isimlerde de direkt kırk üç kişi vardır dersin. Kimi soruyor? Erkekleri soruyor. Erkeklerin isimleri kaç harfliymiş? beş harfliymiş. O zaman direkt değer nedir? otuz yedidir. Cevabımız B şıkkındadır diyebilirsiniz onuncu sorumuzda. on birinci sorumuza geldim. Şekilde bir makasın tam açık ve kapalı bölgedeki halleri verilmiştir. Tamam. Şuraya ne diyelim? Kapalı halinin boyu x olsun. Açık hali de x'ten ne kadar eksik? bir eksik, x eksi bir olsun. Makas tam açıldığında boyu kapalı haline göre bir santim kısalmaktadır. Zaten söylediğimiz şeyi yazmış. Makasın kapalı haldeki boyunun dört katı. Kapalı hali x, dört katı dört x. Açık haldeki boyunun yani x eksi birin beş katından beş santim kısadır. beş katından beş santim nedir? Kısadır. dört x değer olarak beş x eksi beş eksi ne geldi? beş. dört x eşittir beş x eksi on olarak yazdım. Sağ sol yaptım. X eşittir ne geldi? on. X eşittir on sa direkt kapalı haldeki makasın boyu direkt ondur dersiniz. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz on birinci sorumuzda. on ikinci sorumuza geldim. Yeni ürettikleri bir robotu tanıtan firma yetkilileri robotun öne ve arkaya doğru adım atabildiğini göstermek için robotu beş adım ileri, üç adım ne yapıyor? Geri atacak şekilde programlamıştır. Eğer beş ileri giderse, üç tane geri giderse, direkt üç geri giderse toplam bir turda ne kadar ilerler? Bir turda iki adım ilerler. Şimdi bir turda iki adım ilerleme için yetmiş sekizinci adım sonunda başlangıçtaki noktaya göre kaç adım ilerlemiştir? O zaman yedi adımda yedi adım attığında iki adım ne yapıyor? İleri gidiyor. yedi adımda iki adım ileri gidiyor. Hemen ifade olarak ne yapacağım? yedi adımlık bir tur sayısına bakacağım. yetmiş sekizi önce ne yapalım? yediye bölelim. Kaç tur atmış? on bir tur atmış. on bir turda yetmiş yedi adım atar. Geriye ne kaldı? Bir adım kaldı. Bu attığı adım nereyedir? İleridir. Şimdi buna göre bulunduğu noktadan kaç adım ilerlemiştir diyor. on bir tur atmış. Her bir turda iki adım ilerliyor. on bir çarpı ne diyeceğim? Pardon, iki adım geri geliyormuş. O zaman iki adım geri geliyorsa üç adım ilerler. Hemen ifade olarak üç adım ileri diyeceğim. on bir tur attığı için on bir çarpı üçten bir kere otuz üç adım ne yaptı? İleri doğru gitti. otuz üç adım ileri. Bir de son attığı adım, yani şu burada bir tane adım kalıyor. Başlangıç adımı da ileri olduğu için otuz üç artı birden toplamda otuz dört adım ne yapar? İleri şeklinde devam eder. Cevabımız nerededir? D şıkkındadır diyebiliriz. Direkt on ikinci sorumuzda.
Bir sonraki kesir problemlerinin çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.